Evet, herkese merhaba, günaydın. Yeni bir mevsim, yeni bir ayın ilk günü, pazar günü. Yine Mogan Gölü'nün kenarındayım. Ya yine yürürken aklıma çok güzel bir söz geldi. Frank Zappa diyor ki, zihin paraşüt gibidir. Açılmazsa bir işe yaramaz. Hakikaten doğru. Her insan zihnini açacağı etkinliği, faaliyeti ya da yapması gerekeni bulmalı, keşfetmeli. Bazı insanlar kitap okuyarak bunu yapar, bazı insanlar yürüyerek yapar, bazı insanlar kendini doğaya atar, balık tutar, avla uğraşır. Yani muhakkak zihninizi açacak etkinliği, faaliyeti keşfetmelisiniz ve zihninizi açmalısınız. Eğer zihninizi açmaz iseniz hayatta başarılı olamazsınız. Bu öğrenciler için de geçerli. Normal hayatta insanlar için de geçerli. Lütfen rutinler önemlidir ama bazen rutinlerin dışına çıkacak etkinlikler, faaliyetleri de hayatımızın içerisine entegre etmeliyiz. Evet, bugün yine sınav görevim var. Biraz sonra kahvaltı yapacağım. Ardından sınava gideceğim. Herkese yürekten başarılar diliyorum. Beni takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.